Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Ee, Ben İsmet Hoca. Bugün İkinci İNÖNÜ Savaşı'ndan bahsedeceğim size. Ee, Daha önceki dersi hatırlarsanız Birinci İnönü Savaşı'nı anlatmıştık. Onun sonuçları, işte Londra Konferansı vesaire. Ee, O süreçten biraz bahsetmiştik. Bugün İkinci İnönü Savaşı'ndan bahsedeceğiz bakalım. Savaşın tarihini vermişim, yirmi üç Mart bir Nisan tarihleri arasında olmuş ama asıl çatışmalar otuz bir Mart'la bir Nisan tarihlerinde. Tam böyle yoğun geçen çatışmalar. Bir kere bu savaşı kısaca bir özetleyelim. Nedir? Ee, bu savaşta ne olmuş? Yunan kuvvetlerinin Eskişehir'i almak için, e, burayı ele geçirmek için giriştiği ikinci harekat. Biliyorsunuz İnönü Eskişehir'in biraz böyle e, güneybatısında. Türk ordusunun direnişi karşısında Yunan kuvvetlerinin bir kez daha geri çekilmek zorunda kalması. Yani T B M M'nin, daha doğrusu düzenli ordunun e, Yunan kuvvetlerine karşı kazandığı ikinci zafer. Yunan saldırılarının amacı neydi? Şurada biraz zaten söyledim e, onu. Eskişehir'i ve Kütahya'yı almak. Ankara'ya ulaşıp Sevr'i yürürlüğe koymak. Zaten bu sıralardaki savaşların tamamının amacı da bu. Ee, Sevr Antlaşması'nı Türklere kabul ettirmek silah zoruyla. Ki Londra Konferansı'nda böyle bir görüşüm olmuştu. Ee, Lloyd George'la Yunan Genelkurmay Başkanı arasındaki e, müzakerede e, işte Türklere bunu silah zoruyla kabul ettirebilir miyiz? Bir askeri harekatla düzenli orduyu ortadan kaldırabilir miyiz? Gibi bir soru sormuştu Lloyd George. Yunanlar da bunu başarabileceklerini söylemişlerdi ama e, tabii ki bunu başarmaları mümkün olmayacak. Üçüncü sebep de zaten kendini gösterdi. E, Türk ordusunun teşkilatlanmasına fırsat vermemek, e, böyle bir düşünce de var. Bakalım. Savaş nasıl şekillendi? Aslında birazdan bunun nasıl şekillendiğiyle ilgili böyle kendi çapımda bir animasyon falan da yaptım. E, anlatırım yine. Şimdi Yunan kuvvetlerinin e, özellikle Sevr Antlaşması'nın hemen öncesinde geldiği hat Bursa, e, Uşak hattıydı. Hep bu hat üzerinden saldırıya geçecekler. Bursa üzerinden Eskişehir'e, Uşak üzerinden de Afyon ve Kütahya yönüne gelişen Yunan taarruzu. Başlarda bizim ordumuz bu taarruzu karşılamakta biraz zorlanmış. Hatta bir miktar geri çekilmek zorunda kalmış ama bir süre sonraki savaşın ağırlık merkezi İnönü, e, güneyden gelen kuvvetler, e, Afyon taraflarından gelen kuvvetler ve hatta öyle ki meclisteki muhaf-, e, muhafız taburu bile gelmek zorunda kalmış cepheye ve en sonunda da Yunan saldırılarının boşa çıkması ve Yunanların geri çekilmek zorunda kalması.
Peki güneyde ne oldu? Uşak Afyon hattından oldu. Orada biraz daha başarılıydı aslında. Düşman Afyon'u almayı başardı. Ama İnönü'de savaşı kaybedince bu kez yanlardan bir tehlikeye maruz kalmamak için burayı da bırakıp geri çekilmek zorunda kaldı. Burada süren muharebelere Aslıhanlar e, Savaşı deniyor ya da muharebeleri deniyor. Tabii ki İnönü kadar böyle e, yoğun geçen bir çatışma değil ama böyle bir e, muharebe de var. Şöyle bakalım. Dediğim şey şu işte. Uşak üzerinden Afyon'a, Bursa üzerinden e, Eskişehir'e yönelik bir harekat. Bilecik'i falan almayı başaracaklar. Savaşın yoğun olarak geçtiği yer Bozüyük, İnönü, buralar. Şuradaki saldırı nispeten daha başarılı. Afyon'u almayı başarıyorlar ama İnönü'de savaşı kaybedince Yunan kuvvetleri geri çekilmek zorunda kalınca durum biraz tehlikeye düşüyor. Daha fazla ilerleyemiyorlar. Çünkü şuradan Türk kuvvetlerinin yandan Yunan ordusunu çevirme ihtimali vardı. Aslanlar muharebeleri şu aralarda geçiyor. Dumlupınar ne yazık ki düşmanın elinde kalacak en sonunda. Bir e, animasyonla da bunu göstereyim size. yirmi bir Mart Yunan ordusunun harekete geçtiği tarih. Bilecik düşecek ne yazık ki. Hatta bir ordu şurada e, yani İzmit üzerinden Adapazarı'na gidecek. Hatta burayı bile almayı başaracaklar. Ardından Yunan kuvvetlerinin İnönü mevkine doğru gelmeleri ve yirmi yedi Mart'ta burada yoğunlaşan çatışmalar. Diğer taraftan da Uşak'tan Afyon'a doğru gerçekleşen bir harekat. yirmi sekiz Mart'ta ne yazık ki Afyon Yunan kuvvetlerinin eline geçecek. Peki sonra ne olacak? Tabi bu sırada İnönü cephesindeki savaş daha kritik bir hal alınca diğer bölgelerden, işte bu bölgedeki kuvvetlerden ve Ankara'daki muhafız taburu Eskişehir'e yani İnönü taraflarına yönlendirilecek. Buradaki askeri birlikler buraya kaydırılacak ve otuz bir Mart'ta Türk ordusunun taarruza geçmesi ve Yunan kuvvetlerinin geri çekilmek zorunda kalması, ardından bu bölgeyi de terk edip gidecekler. Yani savaşın yoğunlukla geçtiği yer bu bölgeler e, olmuş arkadaşlarım. Şöyle bir bakın, bu da bir başka harita. Şuradan gelen destek kuvvetleri, hatta Ankara'dan da gelenler olacak. Devam edelim bakalım. Şimdi malum son zamanlarda da bu tür sorular geliyor. Aslında hep geliyor neredeyse. Ee, işte Atatürk'ün bir sözü, bir telgraf ya da o dönemdekilerin bir sözü vesaire. Ee, zaman zaman ben de bunları derslerde kullanıyorum. Ne olur ne olmaz sorularda gelir diye. Çok meşhur iki tane telgraf ve şurada Atatürk'ün söylediği önemli söz. İsmet Paşa'nın cepheden Ankara'ya gönderdiği telgraf. Saat on sekiz otuzda Metristepe'den gördüğüm vaziyet. Gündüzbey'in kuzeyinde sabahtan beri dayanan ve artçı olması muhtemel olan bir düşman müfrezesi sağ kanat grubunun taarruzu ile düzensiz olarak çekiliyor. Yakından takip ediliyor. Hamidiye yönünde karşılaşma ve faaliyet yok. Bozüyük yanıyor. Düşman binlerce ölüsüyle doldurduğu savaş meydanını silahlarımıza teslim etmiştir, terk etmiştir diyor.
Mustafa Kemal'in buna verdiği bir e, yanıt var. İşte böyle bir muharebenin çok zor olduğu, dünyada sizin gibi böyle bir komutanın olamayacağı, e, çok önemli bir iş yaptıklarını söylüyor. Ve askere moral vermek tabii burada amaç ve o meşhur sözü söylüyor. Siz orada sadece düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz sözü. Olur ya sınavlarda gelirse hangi savaşla ilgilidir diye aklınıza kalsın İnönü Muharebeleri. Siz orada sadece düşmanı değil, milletin kötü giden makus talihini de yendiniz ifadesi olur ya dediğim gibi gelirse aklınızda kalsın. Savaşın sonuçları ne oldu? Bir kere birinci İnönü Savaşı ile ikinci İnönü Savaşı'nın sonuçları bazı noktalarda birbirine benziyor. Nedir? Düzenli orduya duyulan güvenin artması, T B M M'nin itibarının artması ki çok kısa sürede üst üste aldığı ikinci e, zaferdi T B M M'nin. İçte ve dışta itibarı arttı demişiz. İtalya ve Fransa ile olan ilişkiler iyi yönde şekillendi. İtalya Anadolu'dan asker çekmeye başlarken Fransa da barış görüşmelerini yapmak için Ankara'ya bir delege gönderdi. Franklin Bowlin, birazdan göstereceğim. Ve Zonguldak bölgesindeki işgallerini bıraktılar Fransızlar. İngilizler bazı Türkleri Malta'ya götürmüşlerdi. Onların bir kısmını serbest bıraktılar. Bu da böyle oldu. on sekiz Mayıs'ta müttefik kuvvetler dediler ki biz Türk-Yunan muharebesinde tarafsızız. Bu işe karışmayacağız dediler ama özellikle İngilizler açısından bu çok doğru değil. Göreceğiz. Kütahya-Eskişehir sürecinde hatta sonrasında bile İngilizler destekleyecekler Yunan kuvvetlerini. Bu ikinci mağlubiyetin ardından Yunan tarafı yeni hazırlıklara girişti. Ülkede bir seferberlik ilan edildi. Hatta Yunan kralı İzmir'e geldi. Askerlerle görüştü. Onlara moral vermeye çalıştı. Dolayısıyla Yunanlar artık yeni bir saldırıya hazırlanıyorlar. Bakalım ne olacak oradaki durum. Franklin Bowlin'in Ankara'ya gelişi on üç Haziran bin dokuz yüz yirmi bir. bir Nisan'da savaş bitmişti zaten. Ondan sonra gelecek Anadolu'ya. Kütahya-Eskişehir Savaşları, Başkomutanlık yasası ve Tekalifi Milliye emirleri. Bizim için kötü geçen bir savaş, Kütahya-Eskişehir Savaşları. Şimdi Yunan ordusu üst üste iki tane mağlubiyet alınca daha ciddi bir hazırlık yaptı ve bu sefer farklı bir yoldan saldırmayı denedi. Daha önce şuradan saldırmıştı Yunan kuvvetleri. Yani Bursa Eskişehir yönünden saldırıya geçmişti. Buradan ana saldırıyı yapmamışlardı. Şimdi dediler ki, ki Türk ordusunun yoğunluğu şu bölgelerde, e, bu sıralarda. Dediler ki güneyden bir harekatla Türk ordusunu çevirelim ve mağlup edelim düşüncesi oldu. O yüzden de bu sefer saldırının ağırlığı şu yönden e, gerçekleşti. Hemen anlatalım bunları da. Yunanların ağırlıklarını güneye kaydırarak Uşak üzerinden saldırıya geçmesi ve Türk ordusunu güneyden çevirmek istemesi. on Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde başlayan Yunan taarruzu ve ne yazık ki Türk cephesinin yarılması ve Türk kuvvetlerinin geri çekilmek zorunda kalması.
Tabii çok kritik de bir duruma düştü. E, Türk kuvvetleri Yunan ordusu tarafından sarılma e, ihtimali ya da cephede tutulup yok edilme ihtimali vardı. Mustafa Kemal İsmet Paşa ile görüştü, Fevzi Paşa ile görüştü ve bir karar aldılar. Dediler ki bu olanların ardından yapılan görüşmeler sonucunda demişim ki ordunun cephede daha fazla yıpranmasını engelleyelim ve birliklerin toparlanabilmesi için de bir fırsat verelim. Bu yüzden de düşmanla arasına genişçe bir mesafe koyalım dedi. Ve askerlerimizi, ordumuzu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekmeye karar verdiler. Bunu tekrar söylüyorum. Neden böyle bir karar alındı? Eğer ordumuz cephede kalırsa yıpranacaktı, yok olacaktı. Zaten yeni kurulan bir orduydu. Yani zaten mağlup olmaya doğru giden bir orduyu daha fazla orada tutmaya gerek yoktu. İkincisi, düşmanla arasına geniş bir mesafe koyup yeni bir hazırlık yapmak için bir fırsat yarattılar. Tabi Sakarya'nın doğusuna çekilmek demek çok ciddi bir bölgeyi Yunan kuvvetlerine teslim etmek demek. Ki zaten böylece demişim ki burada yani Yunan ordusu ikmal hatlarından, yani beslenme noktalarından uzaklaşacaktı. Peki ne oldu? Eskişehir, Kütahya, Afyon Yunanların eline geçince tabii bu müthiş bir hayal kırıklığı yarattı. E, düzenli orduya yönelik böyle çok olumlu ifadeler vardı. Onlar da gitti. E, şimdi hatta işte meclisi Kayseri'ye taşıyalım ki bunun hazırlığı baya baya yapılmış e, arkadaşlar. E, ya bu işin bir sorumlusu vardır. Bu sorumlu kimse bu işin başına geçsin e, diyerek Mustafa Kemal'e hedef alan böyle bir takım eleştiriler e, söz konusu. Tekrar acaba Kuvayi Milliye'ye mi dönsek gibi tartışmaların falan böyle gündeme gelmesi. Hatta yani İtalyanların asker çekmeyi durdurması, işte Fransızların görüşmeye gelmişlerdi ama hele biraz daha bekleyelim bakalım ne olacak e, demeye başlamaları. Bunun gibi şeyler gündeme gelince tabii en yoğun eleştiriler Mustafa Kemal'e yönelik oldu. Ordunun başına geçmesi yönünde bir takım talepler oldu. Bu hem iyi hem kötü. Yani kimileri diyor ki bu kötü gidişi düzelse düzelse o düzeltir. Bir grup da var. Bunlar da diyor ki yani zaten ordu yıpranıyor, e, mağlup olacak. Mustafa Kemal de bu ordunun başına mağlup olursa onu en azından buradan indirebiliriz düşüncesi de söz konusu. Böyle bir düşünce de var. Şöyle bakalım. Yunan kuvvetlerinin asıl saldırıya geçtiği yer, e, güney tarafından geçtikleri yer. Türk hatlarının yarılması, Türk kuvvetlerinin geri çekilmek zorunda kalması ve en sonunda Sakarya'nın doğusuna çekilmeleri. Şu nehir Sakarya Nehri. Bu nehrin bir kolu Porsuk Çayı işte. E, Eskişehir tarafına doğru gider. E, bu bölge Türk ordusu çok genişçe bir mesafeye bırakıyor. Yani Kütahya gitti, Eskişehir gitti, Afyon gitti. Buralar düşman işgaline bırakıldı. Daha önce neredeydi Yunanlar? Şurada, şuradaydı aslında. Bursa, e, Uşak hattı üzerindeydi Yunan kuvvetleri. Şimdi çok ciddi bir alan kazandılar. Böyle. Böyle bir durum oldu ne yazık ki.
Başkomutanlık yasası nedir başkomutanlık yasası? Aslında Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra yaşanan kayıpları telafi etmek ve ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Mustafa Kemal'in üç ay süreyle üzerine aldığı yetkiler. Meclisin orduyu savaşa hazırlamakla ilgili yetkilerini alıyor Mustafa Kemal. Geçici bir süre için verilecek ama daha sonra hep uzatılacak, göreceğiz. Yapılan bir dizi düzenleme var. Nedir? Batı cephesinin tekrar bir düzenlenmesi. İşte Batı cephesi kumandanı İsmet Paşa, Genelkurmay Başkanlığı'na Fevzi Paşa getiriliyor. Rauf Refet Bey de Milli Savunma Bakanlığı'na getiriliyor. Mustafa Kemal zaten başkomutan kendisi. Mustafa Kemal'in şu başkomutanlık yetkisine dayanarak çıkardığı bir dizi emir var. Nedir bunlar? Tekalifi Milliye ya da diğer adıyla Milli Yükümlülükler. iki bin on dokuzda üniversite sınavında soruldu. Hatta iptal edilen soruydu da bu. Tekalifi Milli emirleriyle ilgili soru. Nedir? Ordunun ihtiyaç duyacağı her şeyi bedeli daha sonra ödenmek üzere e, devlet bunlara el koyuyor. E, dediğimiz gibi bunu, e, bunu yapmak için ortaya çıkan bir takım emirler. Bu emirleri uygulamak için de beş ayrı yerde istiklal mahkemeleri kurulmuş. Çok zor şartlar. Bu bizim kendi seferberliğimiz. Yani ya varlık ya yokluk mücadelemiz artık. Dediğimiz gibi düşman yani neredeyse böyle e, Sakarya'da göreceğiz bunu. Polatlı'ya falan Haymana'ya kadar buralara kadar gelecek e, düşman kuvvetleri ki buralar yani Anadolu'nun ortası neredeyse artık e, buralara kadar girmiş Yunanlar. Ben burada tabii aldım bu emirleri ama çok uzun uzun da e, anlatmayayım. Geçen seneki soru yani iki bin on dokuzdaki soru niye iptal edildi dersek iptal edilmesinin sebebi hemen şurada göstereyim şu. Telefon makinesi. E, o soruyu ben buraya almadım. İptal edilen bir soru olduğu için e, açıp bakabilirsiniz. iki bin on dokuz e, sınavında A Y T'de. Hangisi tekalifi milli emirleriyle temin edilmek istenen araçlardan ya da unsurlardan değildir demişti. Halkın elindeki silahlardan tutun da araçlara kadar, hayvanlardan tutun da marangozlar, demirciler falan bunların ordu hizmetine alınmasına kadar bir sürü, tabi buğdaydan, yiyecekten tutun da pek çok şeye kadar talepleri var e, devletin. Bunlardan biri de haberleşmeydi oradaki seçeneklerden biri. Soruyu hazırlayanlar şu kısmı atlamışlar. Telefon makinesi kısmını görmemişler. Tekalifi milli emirleriyle temin edilmek istenen şeylerden bir tanesi de telefon makinesi olunca tabii o soru iptal edildi. Ee, dediğim gibi zaten iptal edilmiş bir soru olduğu için çok da üzerinde durmak istemiyorum. Ee, böyle bir durum. on tane ayrı emir. Bir iki tanesine bakalım. Birinci emir tekalifi milli komisyonlarının kurulmasıyla e, ilgili. İkinci emir her aile birer kat çamaşır, bir çift çorap, çarık hazırlayıp verecek. İşte tüccarlarındaki bezler, patiska, pamuk, yıkanmış yıkanmamış yün, tiftik. Yani elbise olabilecek ne varsa isteniyor buralarda. Eldeki buğday, saman, un, arpa, fasulye, bulgur, nohut, mercimek, kasaplık hayvan, şeker, gaz, pirinç ne geliyorsa bunların yüzde kırkına parası son ödenmek üzere el koyuldu.
Beşinci emir, bütün taşıtların ordunun emrine alınması, yüz kilometre e, taşıması, askerleri vesaire mühimmatı gibi. Çok da detaya girmek istemiyorum ama merak edenler e, buralarda videoyu durdurup da bakabilirler e, arkadaşlar. Tekalifi milli emirleri de böyle. Dersimizde bugün bu kadar zaten. Neleri gördük? Tekrar şöyle bir üzerinden geçelim. İkinci İNÖNÜ Savaşı, Türk kuvvetlerinin ikinci kez Yunan kuvvetlerini mağlup etmesi çok kısa sürede ve Yunanların daha ciddi bir hazırlığa gitmesi. Atatürk'ün meşhur sözü, siz orada yalnız düşmanı değil milletin kötü giden kaderini de yendiniz e, ifadeleri. Tabi savaşın Türkler açısından yarattığı sonuçlar. KÜTAHYA-ESKİŞEHİR Savaşları bizim için daha kötü geçen savaşlar. Bunları kaybediyoruz. Ordumuzun geri çekilmek zorunda kalması ve birdenbire ülkedeki havanın değişmesi, çok geniş bir alanın Yunanlara bırakılmak zorunda kalınması. Burada ne önemli? Türk kuvvetleri neden geri çekilmek zorunda kaldı? Böyle bir durum var. Tabi bu mağlubiyetin yarattığı bazı sonuçlar da var. Mustafa Kemal'in başkomutanlık e, makamına gelmesi ve buradan yola çıkarak yayınladığı bazı emirler. Tekrar söylüyorum, Tekalifi Milliye emirleri temel olarak aslında bizim genel seferberliğimiz. Ordumuzu savaşa hazırlamak için aldığımız bir dizi tedbir, e, onu söyleyelim. Burada da zaten emirlerden bahsettim. Bir dahaki dersimize nelerden bahsedeceğiz? Tabii ki Sakarya, Büyük Taarruz ve Mudanya Ateşkesi'ne giden süreç. Artık milli mücadelenin askeri safhasını yavaş yavaş da bitiriyoruz. Umarım mesele anlaşılmıştır arkadaşlarım. Herkese de iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.